Şu anda H P yirmi beş alçı sıva makinemizin, hazır sıva makinemizin tanıtım videosunu çekiyoruz. E, makinemiz piyasada en çok tercih edilen e, ana modellerden bir tanesi baz alınarak üretilen bir makine. E, ve bu modelin öncelikli farkı şu: dört parçaya kolaylıkla ayrılabiliyor. E, harç pompa kısmı, kazanı, ana gövdesi ve kompresörü parçalara ayrılabiliyor. Dolayısıyla station wagon bir arabanın bagajında bile rahatlıkla sığdırarak taşıyabileceğimiz bir makine bu. Ee, gördüğünüz gibi beş buçuk K V'lık bir e, pompa motorumuz var. E, oldukça yüksek verimli çalışıyor ve üç yüz doksan altı devir dakikada çalışan bir e, pompamız. Yine yerli imalatımız olan helezon pompa kitleri kullanılıyor makinemizde. E, su pompamız yine piyasada e, en çok tercih edilen ve bu alanda e, rüştünü ispatlamış bir e, su pompası. Altında hemen yan tarafında göreceğiniz üzere mikserimizin pompası e, bulunuyor. Mikser pompamızda bir nokta bir K V, yani diğer modellere kıyasla daha güçlü bir karıştırıcı pompamız var. Hemen e, yan tarafında tabi burada elektrik bileşenlerini de görebiliyoruz. E, su e, basınç şalterimiz, e, yine su e, basınç ölçer e, bir göstergemiz, yanında hemen e, basınç regülatörümüz, onun yanında check valve'imiz ve alüminyum hava bloğumuz e, yine aynı şekilde hava şalterine bağlı. Bu bileşenler de tamamen en kaliteli elektrik bileşenlerden seçilip e, üretilen bir e, makine. Hemen arka tarafında su debimetremizi görüyorsunuz. Su debimetremiz yine el vanasıyla ayarlanabiliyor. Suyun debisini istediğiniz şekilde buradan ayarlayabilirsiniz. Kullanacağınız malzemenin ihtiyaç duyduğu su e, oranında dozajlama yapabilirsiniz. E, makinemizin yine su alma sistemi iki e, seçenekli. Bir tanesi su pompasıyla makineye su vererek makinenizi kullanabilirsiniz. Bir diğeri de eğer su pompasıyla çektirmeye ihtiyacınız yoksa, yani şantiyenizde su tesisatı şebeke varsa şebeke bağlantısından su aldırarak kullanabilirsiniz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde makinenin e, ana komponentlerini e, görelim içinde. E, ben şöyle hızlı bir şekilde açmaya kaldırmaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi e, konik karıştırma boğazımız, yine kaplinimiz ve kaplin koruyucumuz diğer modellerde olduğu gibi bu modelde de mevcut. Şimdi bunu durduralım.
Evet.
Burada da malzeme kazanımız e, mevcut. dört torba, yani yirmi beş kiloluk dört torba malzemeyi rahatlıkla alabilecek e, hacme sahip. yüz on e, litredir hacmi. Yine içinde yıldız karıştırıcısı var. Malzeme topaklanmalarına karşı e, malzemeyi oldukça ince e, kısımlara bölerek homojen bir akış sağlayacak karıştırıcı mikserimiz var. E, bunu kaldırmak için, e, kazanımızı kaldırmak için bağlantı askı bağlantılarımız e, bulunuyor. Ve e, ön tarafında da yine e, hava basıncı oluşmasın diye içinde, e, yani kesik kesik atmayı engellemek için bir e, basınç çıkışı, çıkış bağlantısı bulunuyor. Makinemizin arka tarafına geçecek olursak e, yine burada da bir kazan kulağımız var. Kazanımızı ana sisteme bağlayan bir kulak. E, alt taraftan şöyle gösterecek olursak da en yine kaliteli malzemelerden seçilen elektrik panomuz burada mevcut. E, bağlantı e, standartlarını tamamen karşılayan uluslararası elektrik normlarında üretilmiş bir elektrik panomuz ve bağlantı şemamız var. E, arka tarafında yine kompresör yatağımızı görüyorsunuz ve kompresörümüz orada yerleşik vaziyette e, çalışıyor. Hemen yan tarafına geçecek olursak da son olarak e, e, burada elektrik panomuzu göreceksiniz. Elektrik panomuz da e, yine piyasada bulunan en kaliteli bileşenlerden üretildi. Göreceğiniz üzere A B B, Legrand e, ve e, diğer türevi e, yüksek kaliteli elektrik bileşenlerinden üretildi ve arızaya karşı son derece e, korunaklı e, şekilde dizayn edildi. E, neyi kastediyorum bu söylemimde? Diğer makinelerin elektrik tesisatları çok basit olabilir fakat makinenize e, ciddi hasarlar verebilecek e, e, bir olasılık vardır bu panolarda. Bizim panomuz bunu tamamen önüne geçiyor. Termiklerle, e, kontaktörlerle herhangi bir e, ana bileşenlerinize, ana motorlarınıza, su pompanıza, diğer e, önemli parçalarınıza zarar vermesini engelleyecek sigorta sistemleri mevcut. E, hemen ön tarafına da geçersek kontrol panomuza, kontrol pakolarını, su alma e, butonlarını ve ana şalteri, başlat, e, durdur butonlarını göreceğiz. E, makinemiz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.